Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizleri Marmara serverine karşıladım ama içeriğimiz Dandanakan serverinde olacak. Abimle birlikte sizlere güzel bir içerik hazırlamaya çalıştık. Umarım izlerken keyif alırsınız. Yani bildiğiniz gibi ben farm yapan adamım. Sürekli işte farm videoları gösteriyordum. Bazı arkadaşlar bundan sıkıldı. Biz de abimle beraber güzel bir içerik çıkardık. Bazı kısımları abim kayda aldı. Bazı kısımları ben kayda aldım. 100K geçik, bol bol efsunlu, bol bol artı basmalı riskli bir video oldu. Haydi bakalım, keyifli seyirler. Evet efendim, şöyle 1000 tane korumuz var. Şimdi bunları açacağız. Bazılarını simya uzatmaya kullanacağız. Bazılarını üste atacağız. Şimdi abi bakalım bunları bir açsın, bir de üste alsın. Bakalım neler olacak. Birazdan göreceğiz. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, deminki 1000'e yakın korumuzu açtık. Bunlar işlenmemiş de bıraktım. Bunu yontulmuş da bıraktım. Bir tane Ender vardı. Onunla deneyeyim dedim. Bir tane antik aldım ama 12 defa falan yaktı. Yakutları direkt üste attım. Bir tane enderim vardı. 2, 4, 5 tane antika yakutumuz oldu. Yeşimleri hiç ellemedim. Safirleri de hiç ellemedim. Granayı Ender'de bırakacağım simya uzatmak için. Yontulmuş bir tane çarktan çıkan vardı. Bir tane de kendim Ender'den üste salladım. Artemis simyamızdan da 4 tane çıktı. Yani 1000'e yakın ham madde kordan 4 Artemis, 4 antika yakut, 1 elmas almış olduk. Ona göre hesabınızı yaparsınız da oranlar çok zayıf. Çok yak. Bu bizim farm çarımız. Genellikle aurada, sunakta duruyor. Bu çar çift defans. Yakutu kusursuz. Ortalama zarar yok. Diğer simyalar hep 6'da 6. Sadece farmlık olarak bunu bırak dedim. İleride belki VC'ye çeviririm diye. Şimdi bu çarımızı aurada, hükümdarda rahatsız ediyorlar. Birkaç VC'lik item aldık ama 6'sını 7'sini ve efsunlarını hesaba kattığımız zaman efsunlamak gerekti. Bakalım sizin şansınıza bir kez doğru alıyoruz değil mi? Tamam. Doğru. Ya deminkilere çok üzüldüm. Çok güzel efsunlar geldiydi. Hatta benim o Runi'yi efsunlarken çektiğim eziyeti de görecektiniz. Şuna bir kere 30 STR yakaladım. İstemedim. Yukarıda zehir kanama da lazım olur diye. Ama şöyle tam oran şey gelmiyor arkadaşlar. Yani farmlık iteme VC'lik geliyor anlayacağınız. VC'lik iteme farmlık geliyor. Şu kolyeye iki defa mı ne patron yakaladım ya. Eldiven atsan gelmez. Dördüncü eklenen bonus. Çok kötü oranlar ya. Bu kadar olmaması lazım. Birinci ekrana patladı.
Bu da tam ne arıyorum ben de bilmiyorum. Öylesine diyorum ama. Yani kalır. Benim işime yaramaz ama kalır. Ya şunları bile oynayamıyorum ya. Aha. Yeni metal çıktı. Ben şunları oynasam, <laughs> efsun atacağım, onları oynasam daha karlıyım ya. Yani gerçekten 60 günlük normalde kolay çıkarıyorum ben bunu ama ya bu çok kötü ya. Deste marketi. Bir tane de burada 15 gün. Biraz daha. Ya bana aslında Wayne lazım da. Ya iki tane Wayne alsam salacağım artık şu çarkı. Normalde bu Bonsa çarkını ulan oynadıydım Ramazan'da. İki tane üç tane aldıydım. Daha 4 tane aldım ve bu kadar da oynamadım yani. Şu an Wayne'm hazırda yok. Siteye gelir diye bekliyorum. Fiyatlar gün geçtikçe yükseliyor. Ulan iki tane Wayne'imi alsam salacağım artık. Borç çarkında bu kadar antika çıkmıyordur. Bir söylüyorum. Bir de 4K ulan hep oynuyorsun. Wayne'yi bir defa ulan gösterdi. Geçen bayağı bir 20-30K oynadım. İki defa gösterdi. Ve almadı yani. 60 günlük kahraman bile vermedi yani. Verse de çok şey yapıp metal bir tane verdi dedi. PC'li.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never
Of, çok şükür çıkmış. İki tane çıkmış arkadaşlar. Tam istedim.
Evet efendim, şimdi Aura'ya artı basmaya çalışacağız. Aura giysimize. Ben de ilk defa basacağım bakalım. Şöyle kendi kastığımız Aura paketlerinden artı basmaya geçelim hızlıca. Bakalım 150 levelde nasıl duracak merak ediyorum abi. Şöyle bakalım, hızlı hızlı basalım.
Evet şöyle 150 yapmadan önce bir auramızı giyelim abi. 149 levelde böyle duruyor. Gayet sade abi. Yani pek hoş değil. Bakalım gidelim şimdi bunu bir üste atalım. 150 yapalım. O zaman nasıl duracak? Evet, şöyle yükseltmeye geçelim. Koyduk. 10 tane de güzel kaos taşı koyalım. Hadi bakalım şöyle bir 150 atalım. Hop. Cuppa. Evet attık 150'ye. Hayırlı olsun. Bu arada bu aura paketlerini büyülü sıra suramız kasıyor. Onun kastı aura'la bu auramızı 250 level yapmaya çalışıyoruz. Yani bayağıdır uğraşıyoruz. En sonunda bakalım 250 olacak mı? Evet efendim şöyle 150 level yaptık. Evet çok güzel duruyor. Hatta 151 yaptık. Bence çok güzel duruyor. Ama bence gidin yani direkt hazır alın daha iyi. Kendiniz yapmak daha masraflı oluyor. Evet efendim şöyle beta itemlerimiz var. Şimdi bunlara artı basacağız. Bakalım ilk başta şu yakut bezi deneyelim 9. Evet deniyoruz. Hadi oğlum geç. Evet yandı. Evet Cafer sırrı bez getirin. Safir bezi sen geç kardeşim. Suram yani yapma gözünü seveyim. Bunu geçir bari. Zümrüt geçer misin? Geçmedi. Evet Cafer sıçtı. Siz anladınız onu. Yakut'u bir daha atıyoruz 8'e. Yandı. Yakut'un geçesi yok. Safir atıyoruz bakalım. Safir geçer misin? Bu da yandı. Zümrüt sen biraz ümitlisin ya. Evet 8 oldu. Oğlum at 9 olan. Seni Perşemben 9 yapalım. Gene olmadı. Sağlık olsun. Bir daha deniyoruz. Evet geçti 8 oldu. Şimdi şöyle Nesne Marketi'nden 200 tane daha perşemen var. Bunları indirdim. Abi ben sabaha kadar bunları artı basarım. Yani 9 yapacağım illa. Şöyle bir daha deniyoruz 9. Maalesef. Bir daha 8. Ama sen de şimdi yani olacaksan onu naz yapma. Evet gene yandı. Evet tekrar 8 olursan harbiden seni yere atacaktım. Sağlık olsun. Evet abi şöyle bir tane yakut küpemiz var. Şimdi buna efsun atacağız. Sabahtan beri uğraşıyoruz. Güzel bir efsun gelmedi yani. Dünya epiydi. Hala da gelmeme inat ediyor. Bakalım bir de sizlerle birlikte şöyle bir atalım. Umarım güzel bir şey yakalarız. Evet hep şeytan mutan geliyor. Yani şöyle yani 3.15 veya 3.10 yani yeter ki VC'lik bir şey gelsin. Farmlık gelmesin. Zaten yakut küpe en fazla eşya düşürme gelir farmlık olarak. Olmadı. Gelmedi. Bir 15 var. Olmaz bu. İşe yaramaz. 24 tane efsun kaldı. Su gibi efsun gidiyor abi. Deli gibi efsun harcadık. Yani hazır alsak belki daha iyiydi. Atmaya devam ediyoruz. Evet sonunda 3-10 yakaladık. Bunda kalalım abi. Yapacak bir şey yok. Kalalım bunda artık. Evet efendim şöyle suramızın defansını arttırmak için zırhımıza artı basacağız. Şöyle soli bir zırhımız var. Metallerimiz var. Atalım bakalım. 5 tane metal var. Umarım artı 12 yapabiliriz. Şöyle deniyoruz abi. Ya umarım üzmez ya. Çok pahalıya denk geliyor. Evet geçmedi. İkinci metalimizi atıyoruz. Gene yandı. Hadi oğlum artı 12 ol artık. Hadi bizi uğraştırma. Gene olmadı. Son iki şansımız olacak abi. Bugün olacak bu. Hadi Suram yap şovunu. Geldik üzerine.
Tık dedik. Hadi. Evet, bunu da yaktık. Abi son metal. Hadi bizi üzme. Son metal. Son kurşun. Son kurşunu sıktık. Ulan var ya.